Allah'ım, Allah'ım sen bana yardım et. Allah'ım sen benim aklıma mukayyet ol.
Anne, Meliha nerede? Ne oldu?
Nerede olacak? Zırr zırla alıyor. Banyoya kilitledi kendini.
Niye?
Dövdüm çünkü.
Neden?
Akşam beyaz eşyacı Sıddık'la Meliha'ya söz keseceğiz. Hazırlanın hadi.
Sen beni ikna etmek için yapıyorsun değil mi?
Bak Zümrüt, sen benim umurumda bile değilsin kızım. İnan olsun bak. Allah razı olsun senden. Bunca zamandır rızkımızı sen getiriyorsun. Ama artık yeter bak. Borç buraya kadar geldi dayandı. Anladın mı? Ne elektrik ne su hiçbir şey ödeyemiyorum. Yani neredeyse üstümüz başımız açıkta kalacak. Ne yapayım? Başka çare mi bıraktınız ha? Ben yoksa gül gibi kızımı buruşup buna verir miyim hiç? Ha? Evlensin Meliha, sen de kurtul biz de kurtulalım.
Babamın haberi var mı?
Baban nerede biliyor musun sen ha? Baban o haliyle inşaat inşaat dolaşıp yalvarıyor, iş istiyor. Amelelik yapmak için yalvarıyor. Of. Ha işte böyle susup kalırsın. Ben sana kırk kere söyledim, dinlemedin beni. Ne yapayım, başka çare mi bıraktınız? Ya sen ya Meliha. Yok başka çaresi bunun.
İzin vermem. Ölsem de kabul etmem.
Ha Meliha da öyle dedi. E sen de kabul etmem dedi. Bir de utanmadan bağırıp çağırdı bana. Küfretti kızım. Daha fazla da dayanamadım. Ağzına yüzüne vurdum işte.
Anne ya.
Meliha?
Abla, abla gelme, gelme. Yaşamak istemiyorum.
Meliha ablacığım aç kapıyı.
Öldüreceğim kendimi. Gelme ne olur. Bıktım artık ben. Ben daha çok küçüğüm. Evlenmeyeceğim asla. Öldüreceğim kendimi.
Meliha. Abla. Geldin mi? Ablacığım buradayım. Buradayım ablacığım. Buradayım burada. Sakin ol abla. Ver ama kız bana.
Abla almasın beni. Benim pişkin olmam lazım, istemesin beni. Hayır.
Almayacak. Kimse almayacak seni. Buradayım, söz veriyorum. Kız verir misin? Buradayım. Hadi ablacığım. Ablam lütfen. Buradayım bak, yanındayım. Söz veriyorum. Ver ama kızım. Hadi ablacığım. Ver bir tane.
İyi bir şey yap, ben evlenmek istemiyorum abla, ne olur. İstemiyorum, ne olur bir şey yap, kurtar beni abla. Ben, ben evlenmek istemiyorum, canını iyi bir şey yap. Ben istemiyorum.
Geçti. Geçti bir tane. Geçti canımın içi. Ben buradayım.
Bir şey yap, bir şey yap, istemiyorum abla. Abla ne olur bir şey yap. Evlenmek istemiyorum abla, ne olur bir şey yap. Ben evlenmek istemiyorum abla. Bir şey yap abla, ne olur abla. Abla ben evlenmek istemiyorum. Ne olur bir tek sen kurtarabilirsin beni. Abla ne olur bir şey yap abla, ne olur.
Kıyamam, kıyamam ben sana. Ben sana kıyamam.
Abla. Abla. Abla bir şey yap. Abla.
Geçti. Geçti kuzum.
Abla.
Geçti bir tane.
Abla bir şey yap ne olursun. Evlenmek istemiyorum abla. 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 Bir şey yap abla.
Ay ay attım oğlum attım. Oh konağa doğru attım, konağa doğru attım. Oh oh oh. Kız babası kılıklı gelsene sen de oynasana. Gel buraya çabuk gel. Gel bak bak ablan ne yapıyorsa aynını yap hadi bakalım. Kız aferin Meliha kız senden iyi kıvırıyor yemin ediyorum bak. Aferin kız sana. Oh. Seninle gurur duyuyorum kızım. Seninle gurur duyuyorum. Oh. Ah. Vallahi ne yaptın öyle makas falan öyle şeyler mi yaptın kız? Vallahi şaşırdım kaldım. <laughs>
Kendimden bir şeyler katmak istedim o an aklıma geldi. Ben de spontane bir şeyler kattım işte.
Oh! Kız vallahi aferin sana kız vallahi aferin. Bak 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 Songül'e bak. Allah! Kız vallahi ne güzel attırıyor görüyor musun? <laughs>
Ne oluyor burada? Kızım ne oldu yüzüne? Kim dövdü seni?
Mühim bir şey değil Rüstem'im. Hadi elleri göreyim elleri. <laughs>
Ne oluyor diyorum burada?
Ne olacak? Zümrüt'üm Adil'le evlenmeyi kabul etti. Demirkanlarla dünür oluyoruz dünür. Ah! Ne yapıyorsun la?
Ulan kim bilir nasıl çapanoğlu çevirdiğinizde ikna ettiniz kızı. Ya üzmeyin şu kızı be. Üzmeyin be. Yazıktır, günahtır. Bin yılın tepesine inmiyorsunuz.
Abao.
Vallahi bak. Yani bak. Yani kırk yılın başı bir eğlenelim dedik. Görüyorsun değil mi? Hevesini kursağımda bırakıyor ya. Ya bu Rüstem yemin... Ba- bana bir şey oluyor. Bak Meliha tut. Kız dur ya. Bir kan şekerim bir düştüne bir şey oldu bana yine. Ay, oy.
Sen merak etme, sen hiç merak etme.
Oh.
Ablam bir evlensin, biz de hastaneye gider. Baştan aşağı check-up mıdır onlardan yaptırırsın, hiç merak etme.
Kız check-up make-up yaptırırız değil mi? Ay o şeylerden de taktıralım mı? Ben bu kafama ne oluyor bir göreyim ya. Vallahi bak bir garip bir şeyler oluyor buraya.
Ay aman.
Oh. Allah! Kız aklıma geldikçe bir heyecanlanıyorum ya. Gel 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 buraya. Gel bakayım. Oy! Konak güzeli benim kızım. Oh! Azimet Hanım. Buyurun buyurun. Buyur buyur buyur. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Kız Meliha! Ha. Lütfen Azimet Hanım biz sizi salonumuza alalım lütfen. Ben yol göstereyim. Kızım, kızım gel.
Buyurun. Buyurun.
Buyurun, buyurun. Azimet Hanım buyurun, buyurun.
E, tutayım isterseniz.
Allah'ım ya Rabbim şuraları bir düzeltmiyorlar ki. Hep bana, hep bana. Kusura kalmayın ev hali vallahi bilseydim birazcık toparlardım ama işte. Oh. Ben niye oturuyorum ki? Bir çay
Gerek yok, gerek yok. Lafım kısa.
de buyur o zaman başımızın üstüne.
Bu çantada para var. iki yüz bin lira. Bu parayı alın, sen ve kızın bu evlilikten vazgeçin, anlaşıldı mı?
Of of fakirlik. Vallahi bak gözümün önünden böyle film şeridi gibi geçti. Kız sanki çantanın rengi bile aynı hayalimdeki gibi. Azimet Hanım bu hani fakir kız zengin olan misal değil mi? Televizyonda da gösteriyorlar.
Azimet Hanım, sen gün görmüş bir kadınsın. Lafın sözün kıymetlidir, başımızın üstündedir. Lakin iki lokma bir hırka bize yeter. Biz gönül insanıyız, gönül. Ayrıca yani böyle kalp kırmak ne bileyim ben. Yani ne bali boynumuza. Seven insanları ayırmak en büyük günah. Allah korusun. Ben evlatlarımı sevgiyle büyüttüm, şefkatle büyüttüm. Vallahi bak bir gün bile paranın lafı edilmez bu evde. Gün geldi, bu sobada yakacak odunumuz olmadı. Birbirimize sarılıp sevgiyle ısıttık. Gün oldu böyle açlıktan midemiz yapıştı. Vallahi bak şefkatle, muhabbetle doyduk. Ya böyle dışarıdan göründüğü gibi değil, inanmıyor gibisiniz ama. Vallahi bak kalbimi kırdınız. En iyisi siz o paraları alın, fakir fukaraya verin. Sevaptır.
Bak hele, bak hele. Ben senin oynadığın rolün farkındayım Ülfet Hanım.
Tövbe tövbe.
Ama ceremesi ağır olacak bilesin. Görüşürüz.
Görüşürüz. Anne para gidiyor. Kızım sen geri zekalı mısın ya? Buyurun, buyurun. Kızım kapıyı tut. Buyurun Azimet Hanım, buyurun. Heh. Yine beklerim, dönürüm, yine beklerim. Bir dahaki gelişinizde size dolaz yaparım, koftür yaparım, kombe yaparım. Akrabalığımız pekişir biliyor musun? Sağ olun, sağ olun. Tut oğlum, tut. Sağ olun. Ayaklarınıza sağlık, sağ olun. Güle güle, güle güle. Kız arabaya bak, arabaya. Ay bitmiyor, bak bak bitmiyor. Kız bizi görüyor mudur? Güle güle gidin, güle güle gidin.
Anne, ya anne.
Güle güle, güle güle.
Niye almadın iki yüz bini? Manyak mısın sen ya?
Kız, kızım ne iki yüz bini kız, ne iki yüz bini? Senin iki yüz bin fındık fastık paran olur yavrum benim ya. Artık Demirkanların konağı bizim. Sadece konağı mı? Hanları hamamları bizim, kolyeleri mücevherleri bizim. Kız bankadaki hesapları bizim. Senin ablan Demirkanlara gelin gidiyor, gelin güzelim benim. Oh sen hiç tasalanma. Allah'ım kurtuluyorum buralardan. Kurtuluyorum. Gel, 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 gel.
Aa! Ah, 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 ah. Komşular, komşular! Kargoyu kargoyu olalı böyle düğün görmüş mü acaba? Şuna bak şuna! Damadım çifter çifter yollamış davulu zurnayı. Maşallah!
Anne. Anne.
Ne oldu kız?
Ablam gelinliğini giymemiş put gibi oturuyor içeride.
Allah'ım ya Rabbim ya. Bu kız beni öldürecek. Hey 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 hey! Aa! Çekil önüne kız. Kızım. Kızım Zümrüt. Niye hazırlanmıyorsun yavrum bak. Gelin alayının eli kulağında. Kız Meliha. Kız sen de yardım etsene hadi. Bak indir gelinliği. Hadi yavrum hadi hadi.
Tamam anneciğim, halledeceğim ben.
Hadi gülüm hadi ben bir bakayım onlara.
Tamam tamam anne. Ablacığım.
Aferin Meliha'm aferin.
Gel ablacığım şöyle gel. Gel. Bekle dur. Bekle. Gel gel gel. Gel ablam. Senin eşlerin en güzel gelini yapacağız. Hadi bakalım.
Aman üryan geldim, yine üryan giderim. Üryan geldim, yine üryan giderim de. Ölmemeye de fermanım mı var efendim oy oy. Can alıcı gelmiş canım ey, ey, canım efendim oy oy oy.
Ah aman! Bu dünyanın hesabını bizden isterler. Ah! Bu dünyanın hesabını bizden isterler de onun işini bu dünyanın hesabını bizden isterler. Ah! Bu dünyanın hesabını bizden isterler de onun işini çekti veliler efendim oy oy. Harami var de korku verirler. Oy, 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 oy.
Kızım, sen benim yüzümü hiç eğmedin. Hiç utandırmadın beni. Allah da seni utandırmasın. Sağ ol kızım. Allah senden razı olsun.
Şuna bak.
Ay kız damat vaz mı geçti acaba? Ülfet ne maskara olur bile. Hiç inanmadım Demirkanların bu kız alacağına.
Geliyorlar, geliyorlar, geliyorlar. Geliyorlar, geliyor. Müjde isterim.
Kız ben senin müjde veren ağzını yerim kız. Sana lokumlar alırım. Çalın çalın. Kız çekil sene kenara çekil. Allah'ıma şükürler olsun. Allah'ıma şükürler olsun. Vay maşallah, vay maşallah. Nevşehir'in en güzel arabası gelmiş kız. Hoş geldin damat, hoş geldin.
Merhaba.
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 Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Buyurun, buyurun, buyurun Adil Bey, buyurun.
Akşam olur karanlığa kalırsın. Akşam olur karanlığa kalırsın. Derin derin sevdalara dalarsın. Oy gelin gelin sevdalı gelin, öldürdün beni. Beni koyup ya dellere varırsın. Beni koyup ya dellere varırsın.
Geç kaldım biliyorum.
Sana zulüm bana ölüm değil mi?
Affet beni.
Oy gelin gelin sevdalı gelin, öldürdün beni.
Çalın, çalın.
Sana zulüm bana ölüm değil mi? Oy gelin gelin sevdalı gelin, öldürdün beni.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.